Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de eğer ve ve işlevlerini birlikte kullanarak birden fazla şarta bağlı işlemler yapmak mümkün. Eğer ve ve işlevlerini birlikte kullanabilmek için iki farklı sütundaki iki farklı şarta ihtiyacımız var. Şu bölgeyi silelim. Örneğin satış tutarımız on binden büyük ve satış temsilcisi Mustafa olan temsilcileri satış değerlerini bulmak isterseniz, yani hem tutar sütununda şartınız var hem de temsilci sütununda şartınız var. O zaman eğer ve işlevini kullanabiliriz. Şöyle kullanıyoruz. Eşittir. Eğer parantez açıyoruz. Ve parantezini açıp tekrar V yazdıktan sonra parantezi açıp sırasıyla şartlarımızı veriyoruz. İlk şartımız temsilci sütununun eşit tırnak içinde Mustafa olması. Tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül. İkinci şartımız ise tutarın büyük eşit on bin olması. Ve parantezi kapatıyorsunuz. Ve kendi işlevinde bir parantez açma ve kapatma gerekir. Noktalı virgül. Bundan sonra yapacaklarınız aynı. Tutarın yüzde onunu al. Değilse tırnak tırnakla beraber herhangi bir işlem yapma şeklinde Enter'a bastığınızda bakın burası boş olarak şarta uymadığı için karşımıza gelir. Aşağı doğru çektiğinizde şarta uyan değerlerin hesaplandığını görürsünüz. Buradaki kural V'nin içindeki her iki şartın da doğru olmasıdır. Yani buradaki değer Mustafa ve bu değer on binden büyük ise bu işlem yapılır. Değilse eğerin yanlış kısmına gelen ikinci kısım yapılır. Ve işlevini kullanırken parantezi açtığınız parantezi kapatmayı da dikkat etmek gerekir.